Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, kendi mod paketimi tanıtacağım arkadaşlar. Ben tam mod paketi yaptım. Hemen şöyle bir dakika. Hemen şöyle ayarlardan müziği kapatalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kendi mod paketimi yaptım ve sizlerle paylaşacağım bunu arkadaşlar. Linki yorumlarda vereceğim. Hemen sizlerle birlikte birazcık göz atalım arkadaşlar moda. Oyuna başladığımızda elime şöyle bir hayvan sözlüğü geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alex Mobs e, modundaki hayvanları gösteriyor, bazı hayvanları. Gördüğünüz gibi bazı yapılar var şöyle arkadaşlar. Ve animasyon kalitesi falan çok iyi, gördüğünüz gibi böyle. Bayağı iyi arkadaşlar. E, mod paketin linkini vereceğim dediğim gibi hemen sizlerle birlikte Ben on moduna bir bakalım. Mesela bakın arkadaşlar burada bir tane Enderman var ama yani değişik bir tane modla beraber değişiyor. Ama normal Enderman da var yani, merak etmeyin. Burada da bir başka yapı daha var. Hemen şöyle size bazı özelliklerden Extra Armor modunda şöyle Jungle Wood Armor Melon, yani karpuzdan karpuzdan set yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ağlayan obsidyen seti. Sonra arkadaşlar ışık şey falan zümrüt seti. Yani birçok set yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da e, bunu bilmiyorum ama işte başka yumurtalar da var diye biliyorum. Burada da arkadaşlar yine Alex Mobs'un eklediği mobları spamlayabiliyorsunuz arkadaşlar ya da onlardan düşen veya onlar sayesinde bulunan eşyalar falan var. Komodo ejderi tükürüğü şişesi mesela. Böyle şeyler var arkadaşlar. Daha çoğunu siz girip oynayabilirsiniz. Burada da arkadaşlar ana mod. Ben on modun ana modu yani bu mod paketinin. Burada prototip Omnitrix var, yani normal Omnitrix. Burada da bunu bilmiyorum işte bunları. Vallahi çok bilmiyorum. Burada arkadaşlar kodlar var. Bunları ben alayım. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Mesela şimdi koluma takalım arkadaşlar. Sizin için bir tane uzaylıya dönüşeceğim ama hepsine dönüşmeyeceğim. Ee, birazcık ana sesi kısalım arkadaşlar. Çünkü sesim gelmeyebilir. Bir dakika, çok kıstık. Yanlış yere girdim. Tamam arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi böyle ben ilk filmdeki gibi ateş topuna dönüşmek istiyorum. Arkadaşlar bu dört kol gördüğünüz gibi yanda da yazıyor da zaten. Güncelleme. Bunun adını hatırlamıyorum. Böcek, sümüklü böcek. Elmas kafa. Sonra bu köpek adını unuttum bunu da yine. Ee, böyle kör. E, süzgeçleri nefes alarak görüyor falan. Burada da şimşek kız var arkadaşlar. Şimşek kız bildiğiniz gibi çok hızlı bir uzaylı. Burada ateş topu var. Ben ateş topuna dönüşeceğim arkadaşlar. Filmdeki, dizideki gibi pardon. Yani şöyle dönüşelim.
Arkadaşlar yanda gördüğünüz gibi özellikler var. Mesela ilk özelliğimiz V ile. Gördüğünüz gibi böyle yakıyor. Diğer özellikleri de arkadaşlar mob öldüre öldüre artık tecrübe edine edine ee, ben sen yani bu uzaylıyı kullana kullana açılıyor diye biliyorum. Ee, böyle sağ tık yapınca falan ateş topu fırlatıyor. Bayağı iyi. Dış görünümü de böyle arkadaşlar. Bu arada uçamıyor, ben game moddayım. Dış görünümü de böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle yani bayağı iyi. Bu modu bayağı iyi. Ben bu modu gerçekten çok seviyorum. Şimdi diğer şeylere bakalım şöyle. Burada da arkadaşlar ekstra kılıçlar var. İşte böyle değişik adları değişik deri setler. Sonra işte adları değişik ekstra zırh şey puanı veren zırhlar falan var. Burada da yine e, silahlarla zırhlarla ilgili bir şeyler var. Bir de bazı moblar var arkadaşlar. Burada da değişik değişik yapı blokları var arkadaşlar. Mesela burada ne varmış? Alalım mesela bu ikisini. Bir dakika, düz bir alana koyamıyor muyum? Bakın arkadaşlar mesela koydum. Bu da ejderha kafası galiba. Ne alakaysa. <laughs> Yani ne alakaysa değil de yani ne bileyim öyle eklemişler. Burada da arkadaşlar yine e, Omnitrix'in arkadaşlar bazı parçaları var. Burada da yine yapı blokları var. Burada da yine değişik değişik şeyler var. Ya burada da işte ejderhalarla ilgili şeyler var daha çok. Şimdi daha fazlasını göstermeyeyim size arkadaşlar. Mod paketini indirin ve görün. Gerçekten ben çok beğendim. Ee, kendim yaptım bu arada. Ee, linkini dediğim gibi açıklamaya bırakacağım. Bir de şimdi size nasıl indirildiğini, nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Hemen oraya geçelim şöyle. Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz. Size verdiğim linkten aşağıda e, açıklamada vereceğim bu linki. Linke tıkladıktan sonra buraya geliyoruz. E, toplam yüz elli sekiz tane falan mod olduğu için burada ön izleyemiyor dosyayı. Yani öyle kötü bir şey değil. Hatta ben sizin gözünüz önünde indiriyorum şimdi. Yine de indir diyoruz. Virüs taraması yapamayacaklar büyük çünkü yani modlar çok fazla. Ben gördüğünüz gibi kendi bilgisayarıma indiriyorum. Virüs olsaydı indiremezdim. Ayrıca birazcık uzun sürecek. Dediğim gibi içinde bir sürü mod var. Sadece mod var bu arada zaten klasörler. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hemen insin şu arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. İnince açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inen dosyayı açtığımızda bir zip dosyası böyle bir yer bizi karşılayacak. Burada mods yazıyor. Gördüğünüz gibi bir mods klasörü var. Tıklıyoruz. Ve burada tam yüz elli yedi üye var, öğe var ya arkadaşlar. Yani yüz elli yedi tane mod var. Gördüğünüz gibi jar. Yani öyle bir şey değil. Hemen bunları arkadaşlar şöyle kopyalıyorum hepsini. Bu arada bu mavi yeri kenara sol tık yapıp yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen kopyalıyorum. Bir dakika, yanlış oldu. Hemen kopyalıyorum arkadaşlar bunları. Sonra buraya sağ tık yapıyorsunuz ve buraya kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Buraya işimiz yok. Yine bura opera burada. Sonra hemen sizlere Minecraft Launcher nasıl kurulacağını göstereyim arkadaşlar.
Minecraft Launcher'ı nasıl kurulacağını göstereyim öncelikle. Orijinal Minecraft'ın launcher'ına. Sonra da Legacy Launcher nasıl kurulacağını göstereceğim. T-Launcher maalesef yok. O yüzden kusura bakmayın. Ee, hemen e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Buraya ekstra bir sekme açıyoruz. İsterseniz açmayabilirsiniz. Ben açtım çünkü o sekmeleri kapatmak istemedim. Buraya yani rastgele bir şey tarayıcı. Google'a yazın. Forge. Forge yazın arkadaşlar. En üstteki siteye tıklayın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada Forge yazıyor. Ee, ondan sonra ondan sonra burada sürümler çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bir yirmi yazıyor arkadaşlar. bir yirmiye tıklıyorsunuz. Burada bir yirmi, bir yirmi sürümünün ekstra sürümleri çıkıyor. bir yirmi bir sürümü olacak. bir nokta yirmi nokta bir sürümü olacak arkadaşlar. Sonra buradan installer yazıyor. Burada gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz arkadaşlar buraya. Ve burada e, bir reklam, Opera G X reklamı çıkıyor. Bunu boş verin. Yukarıda beş saniye bekliyoruz. Yukarıda yazıyor. Skip'e basıyoruz arkadaşlar ve reklamı geçiyoruz. Ve hemen şöyle gördüğünüz gibi indirme yeri geldi. Masa üstüne indiriyorum ben hemen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar indi. Hayır ya. Çok sıkıntı oldu. Ee, bunu arkadaşlar böyle indireceksiniz. Ee, öncelikle Java inik olması lazım bu arada. Java inik olması lazım. Bu böyle beyaz bir şekilde çıkmayacak. Java'nın e, görüntüsü çıkacak burada arkadaşlar. Ben buna tıklayamıyorum şu anda çünkü Java yüklü değil bende. Geçen silmiştim, yüklemiştim, kuramamıştım. Yani mecburen yapamayacağım. E, size göstereyim ama. Bu, buna Minecraft Launcher'ı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Buna iki kere tıklıyorsunuz. Bu eğer Java sizde kuruluysa. Kurulumunu da YouTube'a yazarak, YouTube'a yazarak kurabilirsiniz. Java sekiz arkadaşlar. Sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ekrana kurulum ekranları falan geliyor. Zaten YouTube'dan izlersiniz. Kuruyorsunuz. Sonra Minecraft Launcher'a giriyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekir bu, bu arada. Java'yı eğer yeniden şey yaptıysanız, yani Java'yı e, e, yüklediyseniz, yüklü, önceden yüklüyse yeniden başlatmanıza gerek yok. E, sonra girdiğiniz gibi zaten burada, burada Forge, bu, bu Forge ama bir nokta yirmi nokta bir çıkacak. Sonra siz yüklemelere tıklayacaksınız. Burada o Forge bir nokta yirmi nokta bir sürümünün Open Installation Folder yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada e, Minecraft'ın kendi dosyaları çıkıyor. Burada mods dosyasına geleceğiz. E, ben burada Ejderha Nasıl Eğitirsin modunu, mod paketini kurmuştum da o yüzden mod var. Sonra buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp yapıştır tuşuna tıklıyoruz. Birazcık uzun sürüyor çünkü yüz elli yedi öğe var.
İniyor arkadaşlar. İndi. Tamamdır. Şimdi buraya indi. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra oynaya geliyoruz. Forge bir on sekiz bir nokta yirmi nokta bir sürümüne oynaya basıyoruz. Sonra işte yeni bir dünya açıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadardı. Yani Minecraft Launcher'ı böyle yapıyorsunuz. Hemen Legacy Launcher'a geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Legacy Launcher'a geçtik. Buradan hesabınızı seçiyorsunuz. Sonra sürümlerden Forge bir nokta yirmi nokta biri seçiyorsunuz sadece, bu kadar. Sonra Open Mods Folder'a geliyorsunuz. Buradaki sileyim ben hemen. Sonra yine aynı şekilde buraya da sağ tık yapıştır yapıyoruz. Yine geliyor şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi. Modlar geldi. yüz elli, yüz elli yedi tane mod. Sonra burayı yine kapatıyoruz. Sonra oyuna gir diyoruz. Yine aynı şekilde dünya açıyoruz. Ve oluyor yani. Ee, aynı şekilde. Ee, bu kadardı videomuz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada açıklamada var, yine de söyleyeyim ben. Unutanlar olursa diye. Link açıklamada arkadaşlar. Yine bildirimleri açarsanız yeni bir video attığımda ilk gören siz olursunuz. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.